Bu filmi izlemeye başladığınıza göre demek ki bizi merak ediyorsunuz. Birazdan izleyeceğiniz birkaç dakikalık kısa filmle CTR'yi keşfetmeye ne dersiniz? Biz 90'lı yılların başından bu yana sektörün içindeyiz. Deneyimlerimizi size en verimli şekilde aktarmak amacıyla CTR'yi 2005 yılında bir belgelendirme ve eğitim kuruluşu olarak kurduk. Ankara ve İstanbul'daki ofislerimizde konusunda uzman çalışanlarımızla faaliyetlerimizi güven ve değer yaratma üzerine kurulu bir hizmet anlayışıyla sürdürmekteyiz. Bununla birlikte sektörün en önemli sivil toplum kuruluşu olan Uygunluk Değerlendirmesi Derneği üyesiyiz. Peki CTR'nin faaliyet alanları nelerdir? Bunları şu şekilde sıralamak mümkün. Sistem belgelendirme, tarımsal ürün belgelendirme, eğitim hizmetleri, müşavirlik hizmetleri. Faaliyet gösterdiğimiz alanlardan ilki yönetim sistemleri belgelendirmesidir. Bu alanda güvenilir ve hızlı hizmet anlayışını benimsemiş öncü kuruluşlardanız. Bugüne kadar Türkiye genelinde 81 ilde farklı sektörlerde faaliyet gösteren yaklaşık 2200 müşterimiz bulunmakta ve sağladığımız müşteri memnuniyetinin doğal sonucu olarak pazar payımız her geçen gün artmaktadır. CTR, TÜRKAK'tan akredite bir belgelendirme kuruluşudur. Bu sayede sertifikalarımız karşılıklı tanınma anlaşmaları çerçevesinde tüm dünyada geçerlidir. Aynı zamanda dünya çapında yaklaşık 30 ülkede faaliyet gösteren, İsviçre'nin köklü belgelendirme kuruluşlarından QS'in Türkiye operasyonlarını yürütmekteyiz. Tarımsal ürün belgelendirme alanındaysa yeniliklerin öncüsü durumundayız. Ülkemizde iyi tarım uygulamaları üretim modelini benimsemiş olan üreticilerin yaklaşık %25'i kuruluşumuzu tercih etti. Bu durum bizi üretici sayısı, ürün ve coğrafi dağılım olarak bu alanda en fazla ve en yaygın sertifikasyon hizmeti veren kuruluş olma konumuna getirdi. İyi tarım uygulamaları konusunda bitkisel üretim, hayvansal üretim ve su ürünleri yetiştiriciliğinin kapsadığı tüm alanlarda Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nca yetkilendirilen Türkiye'nin ilk sertifikasyon kuruluşu olmamızın yanı sıra TÜRKAK'tan bu alanda akredite olan ilk kuruluş olma gururunu da yaşadık. Organik tarım alanında da yetki ve akreditasyon sahibiyiz. Sektörün ihtiyacı olan titiz ve güvenilir sertifikasyon hizmetlerini CTR kalitesiyle sunmaktayız. Ayrıca bu alanda dünyada söz sahibi olan Uluslararası Organik Tarım Hareketleri Federasyonu'nun da üyesiyiz.
Eğitim bölümümüzde ırka, onaylı baş denetçi eğitimleri, ISO standartları temel eğitimleri ve iç tetkikçi eğitimleri, laboratuvar yönetimi ve akreditasyon eğitimleri ile kurumsal ve kişisel gelişim eğitimleri düzenliyoruz. Bütün bu eğitimleri sizin beklentileriniz ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda etkin ve etkili eğitim programlarımızla genel katılıma açık ve kurum içi olarak düzenleyebiliriz. Aynı zamanda talepler doğrultusunda ihtiyaç analizleri yaparak özel eğitim programlarıyla eğitimlerimizi tasarlıyoruz. Bu sayede müşterilerimizin gelişimlerine gerçek katkılar sağlamayı hedefliyoruz. CTR Akademi, Ankara Kızılay'da faaliyet gösteren Milli Eğitim Bakanlığı onaylı eğitim kurumumuzdur. Burada CTR Plus markasıyla yetişkinler ve CTR Kids markasıyla da çocuklar için yabancı dil kursları düzenlemekteyiz. Aynı zamanda EHO markasıyla etkin hızlı okuma konusunda eğitimler veriyoruz. İş deneyim belgeleri konusunda CTR Müşavirlik adıyla faaliyet göstermekteyiz. Bu sektörde 25 yıla yaklaşan bilgi ve tecrübemizle inşaat firmalarına güven üzerine kurulu benzersiz bir yaklaşımla hizmet sunuyoruz. Bu anlayış sayesinde farklı iş kapasitesi ve çeşitliliğine sahip birçok seçkin inşaat firması için tercih edilen bir çözüm ortağıyız. Size kendimizi alışılagelmiş bir filmle tanıtmak yerine sıra dışı hizmet anlayışımızı filme yansıtarak farklılığımızı görmenizi istedik. Siz de sonuna kadar izlediniz. Artık bizi tanıyorsunuz. Bize ihtiyacınız olduğunda ya da daha fazla bilgiye gerek duyduğunuzda sizinle tanışmak için bekliyor olacağız.